Sayın B B N T V izleyicileri, e, hepinize saygılar sunuyorum. E, yorucu bir meclis maratonundan sonra e, meclisin tatile girmesi itibariyle Konya'daki çalışmalarımıza ağırlık verdik. E, bu kapsamda tabii yıl boyunca hem Konyalı hemşerilerimizin hem de yurttaşlarımızın sorunlarını, bütün bileşenlerin sorunlarını, bütün sektörlerin sorunlarını <clears throat> Ankara'da hem o sektör temsilcilerini kabul ettik hem de mecliste gerek meclis kürsüsünden gerekse de soru önergeleriyle bütün sektörlerin sorunlarını iletmeye çalıştık. Ee, tabii yazın da hem hemşerilerimizle onların şenliklerine, düğünlerine e, bir iştirak sağlayıp onlarla hasret gidermek hem de yine bütün e, Konya'nın e, sorunlarını kaynağında tespit edip talepleri de kaynağında almak için e, gezilerimize başladık. E, bu doğrultuda B B N gazetesini de ziyaret ettik. Ben B B N gazetesine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Yıl boyunca Konya'nın ve ülkenin bütün sorunlarını dile getirdiğimiz e, o şeyleri, meclis konuşmalarımızı haberleştirdikleri için. E, tabii e, ciddi bir ekonomik krizle baş başayız. E, her ne kadar iktidar gündem değiştirmek için farklı yasa tasarıları getirse de meclise, ekonominin ağırlığını hepimiz üzerimizde hissediyoruz. Bilhassa da tasarruf tedbirleriyle ilgili e, ciddi bir tepki var. E, artık tasarruf tedbirlerinin ciddi bir şekilde ezilenlerin, işçilerin, emekçilerin, dar gelirlilerin üzerine bindirildiğini düşünüyoruz. Şöyle ki memurların servisleriyle uğraşan bir anlayış var. Oysa kamuda yüz yirmi beş bin araç var. Şoförleri ve araçları yüz yirmi beş bin e, sağlanan makam sahibi var. Yakıtlarını da devletten karşılıyoruz ama biz neyle uğraşıyoruz? Kamudaki memurların bindiği servisle uğraşıyoruz. Yine memurların lojmanları tasarruf tedbirleri kapsamında satılacakmış. Ama e, biliyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın Yıldız'da, Dolmabahçe'de, Ankara'daki sarayları dışında Ahlat'a, Muğla'ya yapıldı. Bunlar yetmez. E, devlet erkanının ağırlandığı yüzlerce misafirhane, konuk evi, bunların olduğunu görüyoruz. Ama yine tasarruf tedbiri dar gelirli memurun lojmanından başlıyor. Bu düzene ve bu sürece ciddi bir şekilde itiraz ediyoruz. Ben gezdiğim yerlerde Konyalı çiftçilerimizin ciddi bir su sorunuyla da karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Tevazu göstermeyeyim, altı yıldır Konya'nın en büyük probleminin su olduğunu, bütün sektörlerin tarım sayesinde var olduğunu ve su sorununun acilen çözülmesi gerektiğini söylüyorum. Ama saray ve Etrafı kâr etmediği, içinden pay almadığı, hiçbir projeye destek olmadığı için sadece çiftçiye ve topluma, ülkemize kazandıracak tarımsal sulamaya yönelik bir projenin tamamlanmadığını görüyoruz Konya'da ve düşünülmediğini görüyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Görüyoruz ki bütün sektörlerde bir sıkışmışlık var. Konya'da insanlar süt ineklerini kesmeye başlamış. Taşrayı gezince üzülerek bunu görmeye başladım. Süt alımı yapmamaya başlamış çoğu firma ve süt alımı yapanlar da iki ayda bir ödeme yapıyor. Süt fiyatları zaten çok düşük. Bu yüzden dişi hayvan kesime gidiyor. Ama hükümet bunun da e, çaresini buluyor. Ucuz et ithalatı yandaş bir firma kanalıyla yapıp geçip gidiyor. Bu noktalarda ciddi manada bir sıkışmışlık var. En güçlü gördüğümüz Konya Sanayi'de dahi yüz yıllık firmaların battığını, konkordato ilan ettiğini görüyoruz. Geçen seneden bu seneye göre karşılıksız çek yazımında yüzde altı yüz bir artış olduğunu görüyoruz Konya'da. Ee, duyumlarıma göre otuz beş firma daha konkordato, otuz beş tane büyük ölçekli firma konkordato için sırada bekliyor Konya'da. Bu da ciddi manada işçilerin e, işten çıkarılması ve istihdam yokluğu demek. Bütün bu sorunlara karşı e, hükümetin üretimi, üreteni desteklemediğini, faizciliği, paraydan para kazanmayı ve rantı desteklediğini görüyoruz. E, C H P iktidarında bütün bunların tersine e, döndürüleceğini e, düşünüyor ve bu nedenle de erken seçim talebimizi yineliyoruz. Tüm B B N izleyici yurttaşlarımıza saygılar sunuyorum.